Sevgili arkadaşlar, E T S ameliyatını ciddi bir şekilde takip etmeyen, kolayına gelen, yani çok özür dileyerek söylüyorum, kişinin yeni teknikleri göz önünde bulundurmadığı ve yaptırayım geçeyim anlamında çok basit bir şekilde olayı kabul edip gerekli kadar değer vermemesi sonrasında ve özellikle tecrübesi az bir ekibe bu işi yaptırması maalesef komplikasyon görülme oranında biraz yükseltebilmektedir. Ve ameliyatın iyi geçen kişiler bir bu konuyla ilgili olarak ekstra bir faaliyet yapmıyorlar. Ve bunların her ne kadar sayıları çok fazla olsa da esas mağdur diyebileceğimiz, örneğin siniri tamamen kesilmiş, koterize edilmiş veya yanlış seviyeye klips konulmuş insanlar, bunlar çeşitli mağduriyetlerinden dolayı sosyal medyadan bu konunun ne kadar olumsuz olduğunu anlatıyorlar. Ben şunu demiyorum, bu ameliyatı biz mükemmel yapıyoruz. Neticede biz de insanız, hatalarımız olabilir. Olmaması için çok gayret sarf ediyoruz. Ama her şeye rağmen yanlışımız olabilir. Burada bir art niyet söz konusu değil ve hastalarımızla ilgili bazen problem yaşasak bile kendilerine kesin bilgi verme tarafındayız. Ve bazen bizim hastalarımız şikayetlere hastaneden evine geçtikten sonra olabilir. Lütfen bizle irtibatı kesmeyiniz. Eğer yapmamız gereken ekstra bir şey varsa bunu yapmaktan çok mutluluk duyarız. Ve şunu da söylemekte çok ciddi fayda var. Ameliyat öncesinde kişilere ne kadar iletişimi güçlü tutmaya çalışıyorsak, inanın bana bunu tüm ameliyat olan hastalarımız da bilir. Ameliyat sonrasında da bu iletişimi devam ettirmek istiyoruz. Ve yapabileceğimiz bir şey varsa bunu yapmaktan da çok keyif alırız. Sevgili arkadaşlar, bizle ilgili herhangi bir sorununuz olursa dönüş yapmanızdan çok mutlu oluyoruz. Bir de işin diğer tarafı ise sadece cerrahla ilgili bir kısım değil bu ameliyatlardaki başarı. Kişinin anatomisi, hastalığın meydana getirmiş olduğu riskler bu hastalıktan dolayı maalesef bizi ve sizleri çok ciddi sıkıntıya sokabilir. Bu güçlüğü beraber el birliğiyle atlatacağımızı düşünüyorum.